Merhaba. Bu ödevimizde gerçek bir Arduino ile mesafe sensörünü çalıştıracağız. Bu devreyi yapabilmek için gerekli olan devre elemanları: bir tane Arduino kartı, 8 tane jumper kablo, bir tane USB kablosu, bir tane buzzer, bir tane LED, bir tane de mesafe sensörü. Board'umuzun üzerine devre elemanlarını yerleştirelim ve devreyi yapmaya başlayalım. Arduino'da bulunan artı 5 volt ucunu board'umuzun artı kısmına, GND ucunu eksi kısmına bağlıyorum. Board'un artı kısmından mesafe sensörünün VCC kısmına, eksi ucunu ise GND kısmına bağlıyorum. Echo pinimizi ise Arduino'nun 6 numaralı bacağına bağlıyorum. Trigger pinimizi Arduino'muzun 7 numaralı bacağına bağlıyorum. Sıra geldi buzzer ve ledleri bağlamaya. LED'in anot kısmı, uzun olan bacak. Artı ucu 5 numaralı bacağa, eksi ucu ise GND kısmına bağlıyorum. <coughs> Devremizin board üzerindeki kurulumu gerçekleşti. Şimdi sıra USB kablosunu bağlayıp bilgisayardaki yazılımı Arduino kartı atmaya geldi. Onu gerçekleştirelim. Arduino kartımızı bilgisayara bağladık.
Arduino uygulamamızı açtık. Gerekli olan kodlamayı ben daha öncesinde hazırlamıştım. Video uzun olmasın diye kopyala yapıştır yapacağım. Yapıştırdık. Bu kodlamayı ikinci ödevde detaylı bir şekilde anlatmıştık. Kontrol et diyorum. Arduino'ya yükle diyorum. Yükleme tamamlandı. Şimdi kontrol edelim. Sensörümüz göründüğü gibi istenilen mesafeye geldiğinde hem ışığı hem de buzzer sesi çalışmakta. Tekrardan kontrol edelim. Ödevim bu kadardı. Devrem sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Herkese teşekkürler.